Susadın mı sen? Uykudan kalktın değil mi? Ne? Hmm. Kuzular ne dedi kızım? Ne? Hı? Yanmışsın sen, yanmışsın uyuyunca. Patates kızartması seni suya düşürmüş değil mi? Hmm. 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 Ne?
Hani pis pis?
Sen babaannenin hamağına el mi koydun bugün?
Evet ya. Benim hamamda yattı.
Anam anam anam, bir bardak su içtin, yeter yeter. <laughs> Yanmış yanmış kızım.
Bacakları da kıza şey olmuş ya, kapkara olmuş.
Kararmış mı bacakları?
Yanmış, deniz yakmış, benim bacağımın yanında kara duruyor.
Anam anam anam.
Yanmış kızım. Güneş yakmış kızımı.
Su ver su ver. <laughs> Anam anam anam. Çay da içer misin çayda? He mi? Hı. Hı.